Geç uyandım. Kaza kıralım. Evet. Evet. Sabah namazını kaza olarak kıldık. Olduğu gibi. Namaz boyunca 3 kişi geçti. İlk önce aniden gökten inmiş gibi dazlak kurt köpekli karşımda buraya doğru geldi. Ve başka bir sure okuyacaktım. Aniden ağzımdan kafirun çıktı. Onu okudum. İkinci geçen masumca her zaman geçen köpekli bayan. Üçüncü geçen ise kedileri seven belediye görevlisi, temizlikçisi. Yıllardır, yıllardır, yıllardır burada iş yapan, sakallı, çarıklı 3 kişi geçti. Namazın boyu bütün işlemlerden eskiden eminim ki pusuda bekliyordular. Kolça almaya gidiyorum dedim. Önce frekansı bastı, emin oldum. Ve duymuştur. Bastır kaka. İşlik var mı yoktur bence. Kancık kesildi. Ve namaz boyunca kıblemde olan kaçan panjurumla Deccal yayınladım diye zıplayan, tıkırtı çıkaran kedi. Maskeyi unutup maskesi sokmuyorlar içeri. Evet. Sümüklü böcek izleri geceden. Burada da, burada da. Tek tek olsa yapıyor. Büyü işi.
Bir haftadır sabah, öğlen, akşam namazıma kıbleye koşturan kediye benziyor. Oradaki balkondan indi. Dolu iyice vurmuş o balkonu görünüşe göre. İskender üstü. Şaşmaz. İki tane buraya damladı çatılardan. Böyle masumca gitti. İki tane köpek fırladı. Yeni sakinler. İkisi de kara. Çobanların peşinden. İkisi de şamata makinesi. Aynı sesli. Daha önce buraya dadanan bütün gece dadanmışlardır. Orhan Seyfi Orhon için. Atatürk çiftliğinde de dayanmışlardır öyle, dadanmışlardır. Böyle fırlamıştır, sürekli fırlamalar. Turgut Özal'ın orada da, Abdülhamit'in de, Abdülmecit'in de. Bunlar İspanya, Portekiz'den kovulduğundan beri bütün devlet büyüklerinin evinin etrafına dadanmıştırlar bunlar. Evet. Hiç şüphe yok. Geri geldiler. Burada oturacaklar. Kaybol sarı şeytan. Yemek bekliyoruz. Mide bozma. Pist. Kaybol. Hadi. Yeni bir tane. O kurul dedik ona oraya. Eskiden baskı yaptıkları 6-7 tane diktikleri yere. Kaç tane geldi şimdi ya?
İki herhalde.
İki, sen içerideyken bir tane daha geldi. Bir yemek yedirmiyorlar adama.
Tamam. Tam rahat uyuyorum.
Ondan önce geldi mi? Hayır. Tıkırtı duyuyor, çatal sesleri.
Tamam, çok yemek yedim.
Anında Orhan Seyfi Orhon.
Çatalsız yemek yedim.
Tabak sesi duyuyor. Ne yani çatal kullanma. Ağzının şapırdatışını bile duyar bu. <laughs> Başka işleri yok ki. Böyle şey yapıyormuş bunlara, uyuşturucu etkisi.
Öyle mi?
Anasına X hamster'dan çok uyuşturucu etkisi yapıyormuş.
Tamam. Evet. Nasıl?
Ha? Kim yapıyor besbelli, balkon kapısı açık.
Nasıl?
Kim yapıyor geldiğimden günden beri belli, zamanın başlangıcından beri belli.
Yusuf. Nura. Nasıl araba? Nasıl?